Hala inanamıyorum. Burası bizim şimdi yani, öyle mi?
Öyle ya.
Aynı Galata'daki evler gibi. Öyle mesudum ki. Yalnız burası bizim için biraz büyük değil mi?
Şimdilik büyük. Lakin yarın öbür gün çocuklarımız büyüyecek. Torunlarımız merdivenlerinden koşturacaklar. Hem bahçeye su kuyusu bile açtırdım. Diğer odaları da görmek ister misin?
İsterim ya.
Gidelim öyleyse.
Aman baba, uzan sen kalkma.
Aman beyim.
Bana bak Orhan. Artık ailenin reisi sensin. Ben bu konağın temelini ellerimle, rahmetli validem de içini hayalleriyle doldurdu. Bu konağı ayakta tutacaksınız, tamam mı?
Tamam baba.
Sen de duydun mu hikaye?
Duydum beyim.
Bu konağı önce Allah, sonra size emanet ediyorum.
İçin rahat olsun baba. Nasıl bıraktıysan öyle muhafaza edeceğim and içerim. Bahçesindeki ağacından, kuyusundaki suyuna kadar emanetin emanetimdir.
İyi.
Biraz su getir.
Hemen beyim.
Baba. Baba.
Hay yaşa, ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun babacığım.
Baba. Gel inat etme, verelim şu konağı diyorum ha. Böyle fırsat bir daha gelmez. Adam konağa karşılık maslağın tamamını veriyor neredeyse.
Ne yapayım oğlum ben maslağı? Kurt iner oraya, kurt.
Öyle deme baba. Yarın öbür gün değerlenirse başını taşlara vurursun. Hem kendini düşünmüyorsun. Bari doğacak torununu düşün.
Israr etme. Rahmetli babamın emaneti burası. Burası ben öldükten sonra da satılmayacak işte o kadar. Fikret'e vasiyetimi yazdım, teslim ettim.
Ya Kahya'nın oğlu ne karışıyor bizim işimize?
Höst. Koskoca avukat oldu o çocuk, avukat. O aile bize emanet. Sen de onun çocuklarını okut, sevaptır. Hem senin özendiğin o apartman dairelerine benzemez burası. Bahçesinde su kuyusu bile var be.
Bırak baba Allah aşkına ya. Konuşulmaz seninle. Sırf su kuyusu var diye burada oturulur mu ya? Oho!
Tekin neredesin? Bulacağım seni, daha fazla kaçamazsın. O banyo yapılacak. Babası, sen Tekin'i gördün mü?
Yok, görmedim hiç buralarda.
Ya baba sen söyledin değil mi?
Beni karıştırmayın. Çalışıyorum ben.
Yapmayacağım banyo.
Sen neyle uğraşıyorsun?
Kafamda çok büyük bir proje var. Zengin olacağız Saadet. Ben bu sefer avukat Fikri ile de görüştüm. O yönlendirecek beni.
E hadi bakalım. Bu da öncekilere benzemesin. Tekin'i yıkamam lazım.
Ne güzel annelik yapıyorsun Tekin'e.
Ben annelik yapıyorum yapmasına ama o çocuğun zaten bir annesi var. Görüşmelerine engel olma. Unutmasın annesini, günahtır.
Neyse, kapatalım şimdi bu konuyu.
Sular kesik. Kuyudan bir kova su çeker misin? Isıtayım da yıkayayım şu oğlanı.
Çekerim tabii. Ne iyi düşünmüşler bu kuyu yapanlar. Susuz kalmıyoruz sayelerinde. Yaptıranın mekanı cennet olsun.
Amin.
Hayır yani bahçede kuyunun ne işi var? O kuyuyu oraya yapanın da yaptıranın da...
Abi tamam, sakin.
Ne yapacağız peki şimdi?
Kuyu çok mu derindir?
Ben baktım epey derindi.
Bitireceğim lan hepinizi. Arkamda kimler var bilmiyorsunuz.
Hala tehdit ediyor.
Bu konağı başınıza yıkacağız sizin. Mahvedeceğiz. Gölgenizden korkar hale geleceksiniz.
Bizi tehdit ederken arkamda birileri var diyordu. Adamlar bizi bulmasın.
Bulmasınlar.
Allah'ım. Polise söylemek lazım bunu. Polise hemen söylemek lazım.
Ay polise ne söyleyeceğiz?
Ama ne diyeceğiz canım? Çocuk çıktı şeyin kapak kırıldı. Kuyunun içine düştü diyeceğiz.
Ay. Polisler bu çocuğun sizin evinizde ne işi var diye sormazlar mı?
Ya, Onu biz de soruyoruz zaten.
Sorarlar.
Senin çırağının bizim evimizde ne işi var?
Murat getirdi, Murat'a sorun.
Hastaneye götüreyim seni, dur orada.
Ne oluyor ya burada? Yaklaşma!
Aslında Pars üstüne gitmeseydi adam çekip gidecekti de onu görünce yükseldi.
Ben üzerine falan yürümedim ya. Ben kim olduğunu da bilmiyordum.
Acaba kuyuya girip baksak mı?
Emin sen delirdin mi? Murat, sen bu çocuğa ne söyledin?
Şanslı biri misin? Ben değilimdir. İyi biri de değilim. Olmaya çalışıyorum. Ama öyle olduğumu hiç sanmıyorum. Başına bu işi açan benim. Evdekilerin başını da derde soktum.
Nasıl yenge?
Hayır yani ne söyledin de bu çocuk kendini balkondan atma noktasına geldi?
Bir dakika, bir dakika yani ben mi sebep oldum şimdi? Ben ne dedim, seni serbest bırakacağım dedim. Ellerini de çözdüm, daha ne yapayım? Altınların yerini öğrenmek için de zar atalım dedim. Kazanırsa çıkıp gidecekti. Kaybederse de çıkmadan önce altınların yerini söyleyecekti çocuk.
Hayatının üstünde kumar oynadın yani Murat.
Ben altınların yerini öğrenmek için yenge.
Kumar dediğin şey ocak söndürür. Beladır. Kimse bundan hayır görmemiştir. Çocuğun elini çöz, bırak gitsin Murat. Niye böyle şeylere giriyorsun sen?
Vay be. Vallahi pes ya. Vallahi pes. Aslında var ya suç bende. Suç bende, size yardım eden de kabahat abi.
Ben sana hep söylemiyorum çocuğu. İyilik yapmayacaksın hemen kötülük bulursun. Bak dediğime geldir mi şimdi?
Geldim doğru.
Altınlar nerede?
Hangi altınlar?
Öykü eğer o çocuğu tokatlamasaydı gurur meselesi yapıp kendini kuyuya atmazdı.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben ne yapsaydım affedersiniz, böyle koşup kucaklasa mıydım? Çocuk bizim altınlarımızı çaldı be, pislik.
Önünün arkasından öyle şeyler söyleme.
Emin abi altınlarına sahip çıkabilseydi şu anda bu durumda olmayacaktık yani.
Evet olmayacaktık. Hatta burada da olmayacaktık. Ama maalesef buradayız ve sizlerin bizi suçlamasını izlemek zorundayız.
<laughs> Daha neler ayol? Kimsenin sizi suçladığı falan yok. Maşallah siz var ya.
Benim torunum ne yaptı size? Ne dedi? Ha? Ne yaptı da onu hemen suçlamaya kalkıyorsun? Ne dedi Murat'ım, ne dedi de?
Tamam, tamam, anneanne sen.
İyilikten başka ne yaptı torunum size?
Tamam anneanneciğim sen sakin ol, sen sakin ol. Boş ver, muhatap ol.
Ben de bir şey yapmadım ya. Ben geldiğimde zaten adam atlamıştı, şey yapmıştı yani.
Ay hırsızın hiç mi suçu yok canım? Aa, eli kolu bağlı duruyordu.
Birbirinizi suçlamayı bırakıp beni dinleyin bakayım.
Ha şöyle. Bugün burada öyle bir şey olmadı. Kimseye hiçbir şey söylemeyeceğiz. Gönüle bile, tamam mı?
Tamam.
Nasıl?
Hı. Pars.
Efendim baba.
Sağda solda boş boğazlık edip ağzından tek kelime kaçırmayacaksın.
Tamam.
Kimsenin haberi olmayacak. Özellikle avukatın. Kuyunun kapağını kapatacağız. Konağı Saadet Hanım'ın üvey oğluna satacağız ve yeni evlerimize taşınacağız. Sonra da burada olan bitenle ilgili hiçbir şey hatırlamayacağız. Tamam mı? Tamam mı Emin? Emin. Toparlan. Merak etme. Burada olan biteni bizden başka kimse bilmiyor.
Biz biliyoruz abi, yetmez mi?
Abi.
Vallahi olanla ölene çare yok Emin Efendi. Kimse kusura bakmasın. Elin serseri hırsızı yüzünden yas tutacak halim yok.
Ne kadar rahat konuşuyorsun abi. Ne olursa olsun o kuyuya düşen bir insandı. Farkında mısın?
Farkındayım Emin Bey. Kendi hatalarının bedelini ödeyen bir insan. Sen bunun farkında mısın?
Artık farkındayım abi.
Hı. İt kopuk yüzünden ailemin zarar görmesine izin vermem. Herkes eşyalarını toplasın. Konağı boşaltıyoruz.
Konağı boşaltıyoruz.
Tamam. Tamam.
Eyvah.
Tamam.
Geldiler.
Yok anneanne merak etme.
Ha, polis geldi.
Biz burada.
Ha, biz siz eksiktiniz.
Mahalleli. İşte Emin Bey burada saklanıyor.
Ya abi siz ne yapıyorsunuz gözünüzü seveyim. Ya altınlarınız bende değil, bunun nesini anlamadınız?
Biz altınlar için gelmedik. Çırak için geldik Emin.
Çırak mı?
Her şeyi biliyoruz. Emin gülüm.
Her şeyi derken?
Geçen gece buraya girdi çırak. Gözlerimle gördüm. Vay be.
Çırak yok. Yanlış görmüşsün Bahtiyar. Çırak mırak yok.
Ben ne gördüğümü gayet iyi biliyorum. Hatta sonradan siz şu abiyle beraber geldiniz. Şuradaki delikanlıyla da kapı önünde uzun uzun konuştunuz. Tıpkı bizim eski günlerde beraber yaptığımız gibi. Çırak eve girdi. Bir daha da evden çıkmadı.
Ya bize altınları verirsin ya da çırağı verirsin Emin.
Yok abi. İkisi de burada yok.
İyi. O zaman biz de polisle geliriz.
Nasıl bir çete olduğunuzu kendiniz anlatırsınız artık polise.
Vay be Hadi Bahtiyar.
Allah.
Ay ay ay.
Tamam tamam tamam. Sakin.
Ne olacak?
Sakin. Sakin.
Sakin.